Kılınır. Hatta
Selamünaleyküm.
Olabilir ya.
Vahittin abi ne yapıyorsun ya?
Camii sıvayım, Kur'an kursundan elhamdülillah.
Elhamdülillah. Kolay gelsin. Allah utandırmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz cümlemize.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şöyle camimizin artık alt kısımdaki Kur'an kursu kısmına Vahittin amcamız eline aldı.
Cümlemizden razı olsun.
Allah'ın izniyle şöyle başladı.
Evet.
İçeri sulandı. Üst tavan kısmı kaldı.
Aynen öyle.
Kur'an kursunun.
Aslında şeyi söylemek lazım önce Salih Hocam.
Şöyle.
Şimdi hava şu anda müsait. Saimbeyli bilenler ya bunlar ne yapıyor diyebilirler.
Evet.
Şu anda hava şartlarımız uygun. Bir haftaya kadar da daha uygun.
Hı hı.
Geceleri en düşük sıcaklık 4-5 derecelerde.
Aynen.
Bu da bize çalışma, sıva yapma imkanı.
Yok, sıvamızda sıkıntı olmaz elhamdülillah.
He, beton yapma yani bu imkanı veriyor.
Yok.
Yoksa hava don olsa şey olsa bunu
Tabii tabii yapmayız o zaman.
Tabii.
yapabilmemiz mümkün değil yani.
Yani zaten önce de beklenildi.
Tabii.
Tabii tabii yoksa yani sakın ha bizi dinleyenler yanlış anlamasın bunlar ne yapıyor diye.
Havanın yumuşaması.
Hava durumunu takip ettik. Bir hafta 10 gün hava müsait. Bu küçük odayı sıvayıp Allah izin verirse inşallah burada faaliyete geçirebiliriz.
İnşallah.
Teravih kılacağız Allah izin verirse.
Burada.
Burada artık vakit de kılınır. Ondan sonra cuma inşallah kılarız burada.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra teravih hazır olur.
Cuma da kılınır ya.
He?
Evet.
Cuma da kılınır burada.
Ya tabii artık beklemenin, şöyle beklemenin gereği yok.
Ya büyüklük fena değil ya.
Yani görüldüğü gibi burası vardı. Tamam.
Yavaş yavaş ibadete açılır yani.
Yavaş yavaş artık. Şimdi ben büyük yerdeki böyle camilerden de biliyorum hocam. O büyük mesela cami adam söküyorlar, yapıyorlar, böyle bir yerini yaptılar. Hemen orada ibadete başlanıyor.
Kesinlikle ya.
Yani tümünün bitmesini beklemek tabii ki güzel olur ama
Ufaktan
Evet.
zaman alıyor.
tehlikeye de girmeden, insanların canını tehlikeye atmadan böyle uygun bir yerde namaz kılınmaya başlanması inşallah çok isabetli olur.
Cemaatin bereketine daha da feyizlenir burası.
İnşallah.
Tabii ki cemaatimiz bereketlenir.
Dedim başlanır. Yani.
Melekler zaten yazıyor.
Aynen.
Hemen yazmaya başlar yani artık şeylerden, sevaplardan Sayın Hocam.
İnşallah Allah'ın izniyle. Yani bu artık ağır ağır harekete geçildiğini, bir kısım böyle belki 2 ay falan 1,5 ay falan bir ara verildi. Ondan sonra işte yine elhamdülillah Ahmet hocamız olsun, Vahittin amcamız olsun, hep beraber, hep birlikte.
Hep beraber.
Yani burada hemen zaten alt kısmının fayansıdır, şeyidir, onlar hazır inşallah. Onlar da yapıldıktan sonra halısı serilip kapı, pencere işte ufak tefek ihtiyacını görüp daha sonra işte ibadete açılacak Allah'ın izniyle.
Evet.
Hiç durmadan, durmaksızın, ara vermeksizin Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Yani aklımız burada inşallah.
Evelallah. Evelallah.
Aklımız burada.
Evet, Allah'ın izniyle inşallah.
Zihnimiz burada İnşallah.
Evet, yarın şuraya iskeleyi kurduk hocam. Yarın da tavan inşallah sıvanacak.
İnşallah.
Evet, tekrar diyorum bizi izleyenler için Hava şartları müsait olduğu için hava durumunu takip ederek sıvamıza başladık. Zaten duvarlar da kurudu hocam. Duvarları cuma günü başlandı ya.
Hı hı. He.
Mesela şurası, şu duvar cuma günü. Hocam orada cuma günü başlandı. Hacı abi oraya cuma günü sıvadı.
He, kurumuş.
He, kurudu. Bitti baksana artık beyazlı şeyler.
Aynen. Belli oluyor.
Ondan sonra burası dün itibariyle sıvandı. Şu tarafta da işte iki duvarımız kalmıştı hocam. Şu duvarla şu karşı yok, şu duvar kalmıştı bugüne.
He.
Bugün burayı bitirdik. Direklerin işte köşeler yapıldı. Merkez denen yerler yapıldı.
Evet. Hı hı.
İşte iskelemizi kurduk falan yani öyle.
Güzel yani.
Güzel.
Evet.
Evet.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Eliyle, diliyle, gönlüyle katkıda bulunan herkesten.
Eyvallah herkese. Emeği geçen, dua eden, ya katkıda bulunan Allah razı olsun.
Hacı abi. Hacı abim Karaisalılı.
Allah razı olsun.
Karaisalı'dan.
Ay sağ olun.
Hacı abim Karaisalı'dan bir eser bırakmaya çalışıyor.
Maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Salih Hocam Konya'dan bir eser bırakmaya çalışıyor. Evet, Sabri Hocam Van'dan bir eser bırakmaya çalışıyor.
Eyvallah.
Hepimiz Türkiye'nin farklı yerlerinde.
Mevlam ne eylerse güzel yerler bak. Her birimiz hocam.
Evet.
Buralı değiliz.
He.
Ya şu anda Saimbeyli yok aramızda bak.
Yok.
Gönlümüz buralı.
Ne desen ya maşallah.
Evet. Tabii ki.
Gönüller cami için akıyor değil mi?
Tabii ki. Yani kalpler, gönüller bir arkadaşlarımız.
Hocam kısmet mesele bu iş.
Tabii nasip mesela.
Kısmet nasip.
Evet.
Yani olur abi.
Ne kadar uğraşsan kısmet etse Mevlam etmez ama etti bize elhamdülillah.
Şimdi nasibüke yusibüke velev kâne tahtel cebel diyor.
Güzel bir nasip işte. Yani.
Evet.
Nasibin dağın altında varsa gelir diyor, seni bulur diyor. Yani Allah'ın izniyle.
Evet. Niyazi Hocam Aladağ'dan.
Niyazi Hocam da buralı değil. Hepimiz yabancıyız. Hepimiz garibiz yani.
Şükürler olsun. Allah bu hizmeti nasip etti bizlere.
Evet.
Allah'a hamdolsun. Bizi destekleyenlerle beraber, kalbi gönlü bizimle beraber olanlarla beraber Allah nasip etti.
Elhamdülillah.
Nasip eden Rabbimize hamdolsun. Tekrar bizi dinleyenlere şöyle ifade edelim. Burası acaba kaç metre var? 9 metreye 4-5 metre mi?
Bunlar 40 metrekare oturumunda.
Öyle mi?
He.
Ben de o civarda tahmin ediyorum. Burası 40 metre.
9,5'a 4,5.
Tamam. Yani 40 metreden fazla.
Ha işte öyle mi diyorum?
Hemen hemen.
O civarlarda.
41-42 metre he, o civarda.
Evet.
Burayı Allah'ın izniyle hemen sıvasını tamamlayıp burada namaz ibadetimize başlayalım istiyoruz.
Hocam burayı bir mallarını sıyırdı.
Allah'ın izniyle inşallah tekrar eliyle, diliyle, gönlüyle katkıda bulunan herkesten Rabbim razı olsun. Camimizin burası alt katı, zemin katı. Burası
Burası, burası.
inşallah sıvandıktan sonra buraya geçeriz, bu büyük yere. Allah'ın izniyle asıl camimiz bunun üstü. Kubbemiz şu anda tamamlanmadığı için.
Şöyle çıkalım hocam, şöyle gösterelim.
Çıkalım değil mi abi yukarıya?
Gösterelim. Kubbe kısmını.
Gibi. Bilelim şey
O yapıya belkiler şey olması için
He.
Evet.
Ha doğru doğru file şeyler kullanılır ya. O zamanlarda da olurdu ya.
Burası imam odası.
Evet, orası imam odası olacak inşallah hocam.
Şu kısım.
Sayın Belde ilk imam odası cami herhalde.
Allah izin verirse. Penceresi var.
Evet.
Tabii Saimbeyli'de ilk burası olacak.
<laughs> Yani burada ilk olacak yani.
Evet. İnşallah burası nasip olursa imam odamız
İnşallah. Şöyle.
Tabii.
olacak. Evet.
Yani kubbe.
Hocam şu anda yankı vermeye başladı kubbe. Ses akustik oluşmaya başladı.
Kubbe yaptıktan sonra hissettirirse.
Yani bir hafta ya da 2 hafta falan takriben.
Ya üst üste çalışma olsa hocam 2 haftada bunun beli kırılır işin de betonu var, demiri var. Artık herhalde şöyle havalar baya bir düzelene kadar.
Baharda ancak dersin yani.
He, beton santralimiz şimdi hepsi açılsa, beton santrali olmazsa gene iş olmuyor.
Yani. Aynen. Ancak baharda olur. Yani bu artık kışın oldu.
Kozan çok uzak hocam. Kozan'dan gelen betonun şeyi pek güzel olmaz.
Doğru doğru.
Şey de var hocam Opruk'ta.
Opruk'taki kapalı işte kardeş.
O da yazın açılır.
Kapalı.
He.
Baharın açılacak.
Bahar açılır hocam.
O baharı bulur yani. Bu.
Evet, bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Uzaktan yakından nerelerden izleniyoruz bilmiyoruz ama herkese gönül dolusu selamlar, sevgiler.
Bir şeye bakalım.
Allah razı olsun.
Bir besmele çek bakalım.
Şanşar da var hocam, santral yani. O da çalışmıyor şimdi.
Bir besmele çek bakalım. Fazla hocam yankı var mı? Bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Var, yankı var.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani bu güzel kubbe yapılırsa daha böyle şey belki farklı yani.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ya şeyde bitmiş halini gördük geçen Kozan'da Hurdacı Cemil abinin yanına uğradıydım. Onlar bitirdiler hamdolsun.
Evet.
Çok güzel durmuş ya. Her şeyiyle onlar tamamladılar. Bir taban halısı kaldı onların. Ya çok güzel olmuş.
Yani hakikaten hani Saimbeyli merkeze camiye benzeyecek bir yapı hemen
Gerçekten çok yakışmış. Evet.
Şimdi merkez cami hocam,
gidersek kubbenin şeyi.
Merkez Evet,
merkez çok şey.
Ha.
sıkıntılı hocam ya.
Kubbesi şey yok, sesi yok.
Sesi öldürür.
Yani
Basık
Sizin orası iyi.
orası kubbesi de şey camiyi andırıyor biliyorsun yani.
değil hocam. Bizim orada biraz yüksek he.
Evet. Evet, evet.
Yani mesela sizin oraya gittim, bir Kur'an okudum, ses geri alıyorsun.
Yani.
Merkez camide sıfır.
Basık hocam.
Sıfır yok.
Ev tipi ya.
Ufak yerde sesi alamıyorsun.
Evet.
Merkez cami ev tipi yani.
Şu mesela burada şu kapansın hocam.
Çok mükemmel hocam.
Ses geri alırsın, sesi yormaz.
Aynen.
Murat hocamın sesi zaten ondan duman oldu.
Burası işte Türk İslam sanatlarıyla bezenecek. Kubbemizdeki hat sanatlarımızla, çinimizle, Allah'ın izniyle inşallah hocam aydınlatmamızla,
İnşallah.
ondan sonra direksiz olması, şu anda 14 metre camimizin eni, 13 metre öyle oluştu. Yani 13 metre çapında kubbemiz ve direksiz.
Direkler aşağıda kullanıldı. Burada genelde boş.
Direksiz.
Hiç direkt yok yani.
Hocam burası bizim bütün camilerimizden büyük. Sadece şu alan. Yani kubbenin altı bizim camilerimizden büyük abi oturumu.
Ya şey büyük.
Yani burası
Cemaat de bol olur inşallah hocam. Allah izin verirse.
500'den yukarı 700'e yakın cemaat var.
Gençler, çocuklar, yaşlılar.
Evet, Allah razı olsun.
Yeri de böyle şeytan.
Mübarek gün ve geceler hocam burada ihya ediliyor.
Mübarek gün ve geceler özel kul şeyleri
Yani
Evet.
yapılır, güzel
özel günler, şeyler.
Evet, inşallah en kısa zamanda ibadete alt katımızdan başlarız.
günler de yapılır yani.
Ondan sonra buralarda yavaş yavaş tamamlanır.
Bizim halıyı da getirer hocam buraya serak Allah izin verirse caminin halısını.
Evet, inşallah nasip olursa tabii ki. Tekrar yeni açanlar olabilir.
Oraya gider ya, o Kur'an kursu şimdi.
Yeni açan olan, yeni izlemeye başlayanlar olabilir. Tekrar eliyle, diliyle, gönlüyle katkıda bulunan herkese gönül dolusu selamlarımızı ulaştırıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Onların dualarıyla, yardımlarıyla, destekleriyle inşaatımız buraya kadar geldi. Şu ana kadar geldiğimiz nokta elbette ki onlarla oldu. Allah razı olsun. Allah'ım işlerini rast getirsin.
Amin amin. Evet. Değerli kardeşlerim, hocamızın da ifade ettiği gibi böyle buna geçen yıl bu vakitler herhalde tam
Hocam tam tamına vaktini söyleyeyim ben.
heh.
Burada 27 Ocak'ta, pardon 28 Ocak'ta ilk kepçeyi koyduk buraya.
He.
Buradan 200 kamyondan fazla taş kırdık. Kırıcımızla 200 kamyondan fazla taş çektik buradan.
Evet.
Temel yeri açabilmek için. 28 Ocak'ta kırmaya başladık. Ta ki makinamız arızalandı falan işte. 3 ay yaklaşık. 27 Nisan'da da ilk betonumuzu attık hocam. Kro betonunu attık. 4 Mayıs'ta da temel betonumuzu attık. O temelimizin işte şeyini hazırlayıp onu attık.
Evet. Hı hı.
Allah'a hamdolsun. Ondan sonra süreç çok güzel bir şekilde işledi. Bugünlere kadar geldik. Yani şu anda Allah'ın izniyle inşallah ustalarımızla Kozan'da inşaatları falan olmasa belki şu anda kubbe de bitecekti.
Aynen. Burası bitmiş olurdu aslında.
Yani çok farklı olur. Tabii her işte bir hayır var.
Tabii tabii. Geç olsun da güç olmasın derler.
Aynen. Allah kazadan beladan korusun.
Şimdi <clears throat> aynen şurada aynı bakın şuradaki şeyler gibi ustamızın bir tanesi bizim burada çalışıyordu. Daha sonra işte buradan gitti, Kozan'a gitti. Kozan'da bir camide şu gördüğünüz şeyleri sökerken yukarı taraftan nasıl ettiyse pim takılık değilmiş herhalde. Aşağı düştü, vefat etti. Ki <clears throat> 3 gün önce, 3-4 gün önce ben burada canlı yayın yaptım. Konuştuk, muhabbet ettik hatta o zaman o ustayla.
Evet, Ali'ydi ismi.
Ali abiyle. O zaman da işte böyle. Tabii yani Rabbim kazalardan, belalardan muhafaza eylesin.
Kolay değil, zor iş yani. Öyle dışarıdan gözüktüğü gibi hem maddi olarak hem fiziki olarak, manevi olarak zor iş.
Değil. Hocam mesela şu anda bizi izleyenlere söylüyorum, sadece bilgi vermek amaçlı. Eğer ustalarımız, yani paramız vardı, kumumuz var, çimentomuz var, her şeyimiz var. Usta bulamadık. Mesela biz alt katı, zemin katı tümden sıvayalım, tümden aşağının işini bitirelim diye uğraştık.
Aynen. Aynen.
2 ay ustamızın biri bizi böyle taktı. Haftaya geleceğim, haftaya geleceğim, en sonunda gelmiyorum dedi. Bizi öyle geciktirdi. Bir ay bir başka usta öyle haftaya haftaya diyerek bizi öyle geciktirdi.
Yani iş var,
Ya
Hocam yani
usta yok.
hocam nimet kışın bile iş var
Para var.
hocam kumum hazır, betonum, çimentom hazır.
ya. Değil mi?
Paramı ayırdım yani. Onun için usta paramı ayırdım. Dedikleri rakamla usta paramı ayırdım.
Evet.
Ama usta bulamadım. Yani iki tane usta bizi öyle şey yaptı. Tekrar iki tane ustayla başka bir ustayla görüştük. Onlar yani ekip istiyordum ben.
Evet.
Ekip gelsin temiz bir işçilikle bir hafta 10 günde sıvasını, fayansını yapsınlar, çıksınlar istiyordum.
İşte hemen girip çıkırsınlar.
10-15 günde bitsin istiyordum. Yani her şeyimiz var, usta bulamadık yani.
Doğru, doğru.
Yani her şey para değil, her şey
Para olunca da bazen işlemiyor işte. Orası ona göre yani.
malzeme değil. Yani her şeyim hazırdı benim.
Yani malzeme abi yani.
Kumum bak halen orada, bir kamyon içeri yattım kumu, bir kamyon dışarıda bekliyor.
Aynen. Şöyle okul tarafına da çekelim hocam.
Evet.
Bizim her zaman önem gösterdiğimiz gençliğimizin kıymetli olan. Bakın yankı bayağı varmış ha orada. Bu yana gelince ses düştü.
Evet.
Şurası Yatılı Bölge Ortaokulu. Hatta şu anda gençlerimiz, çocuklarımız da hafta sonu da bazen köylere gidiyorlar ama kalanlar da oluyor.
Hocam tam burada bizim YouTube'da videomuz var. Tam burada çekilmiş.
Evet.
Çekmiş ol. Hatırlıyor musunuz o videoyu bilmiyorum. Tam buradaydı. O zaman şöyle konuşuyorduk.
Hı hı.
Şurası cami olacak. Şurası şöyle olacak falan işte böyle konuştuğumuz
Daha yeni yeni
Heh.
hiçbir şey yoktu burada ama.
gelişme, hiçbir şey yok.
İlk ölçüm yaptık. Erkan mühendisiyle ölçüm yapmıştık.
He.
Tam da bu noktada video çekimi yaptık. Hocam böyle şey yaptı.
Ha, şimdi şey vardı, Ramazan abi falan vardı. Ha, tamam hatırladım ilk videoyu hatta bugün
Ramazan abi vardı onda ya. Proje aşamasında. Hiçbir şey yoktu ortada.
He.
Biz diyorduk ki şuraya cami koyacağız. İşte şöyle olacak falan diyorduk.
He. Sadece böyle.
Burayı kıracağız falan diye böyle konuşuyorduk.
Allah'ın izniyle bakın şöyle hakikaten o ben
Böyle bir eser çıktı ortaya.
Nasip eder.
şey vardı o zaman. Tam şu kısımdaydı.
Neticesinde
Ramazan abi vardı.
He, tam böyleydi.
He, çalılıktı. Burada şey yoktu. Bakın şu aşağı tarafta da şey var. Minaremizde herhalde Allah'ın izniyle bu da zamanla olur. Hallolur minaremizde. Yerimiz yani biz yerine hazırladık, yaptık şeyini. Betonu döküldü oraya. Şöyle
Bu minare bayağı yüksek oldu herhalde Ahmet Hocam.
Zaten kendisi yüksek yer olarak yapıldığı zaman
Hocam işte çok da şeye gerek yok ya. 30-35 metre.
aynen.
Zaten burası 50 metre gibi görünüyor. Görkemli olarak.
Onu
Şu taraf altta imamın kalacağı, işte hocamızın kalacağı lojmanı falan da yaptık hepsini.
Şey, şu cami kaç metre mesela?
Aşağı kısmında Kur'an kursumuzu, lojmanımızı, bayanlar kısmını, bayanlar kısmı işte yukarı tarafta.
Burada şey altın oran diye matematiksel bir şey var.
Yani herkese hitap edecek şekilde.
Altın oran, yani bizim gözümüze güzel görünen her şeyi alemlerin Rabbi olan Allah o altın orana gizlemiş. O da 1.618 yapıyor. Şimdi bizim camimizin yüksekliği 14 metre.
Ha.
18 metre pardon.
Böyle.
Evet.
Kubbenin sonu değil mi?
Oradan yukarıya kadar 18 metre. 18 metreyle 1.6 ile çarptık mı işte yaklaşık 30 metreye yakın bir şey oluyor.
Ha, takriben.
He. O oranı tutturmak lazım. O oranın üstünde olursa göze çirkin görünüyor.
Ha. Ha.
Bunu araştırmasını yapmışlar.
Görselliği de bu. Şimdi
Göze güzel görünen altın oranla doğrudan alakası var.
Ramazanoğlu Camii. Hocam Ramazanoğlu Camii mesela bak.
Evet.
Bunlar çok yüksek.
Şöyle.
Cami biraz zenginde kalıyor.
Okulda da zaten 150-200'e yakın, hatta 190 tane öğrencimiz var burada. Bunlar da burada gerek cuma namazlarını gerek vakit namazlarında imkan nispetince burada namazlarını kılarlar, eda ederler, camiye girerler, çıkarlar, oynarlar. Yani onların gençliğin özellikle bizim hedeflediğimiz yani aklımızda olan nedir? Genç iken ağaç yaşken eğilir misali. Biz buna önem veriyoruz. Belki birileri önem vermese de biz çok çok önem veriyoruz.
Evet.
Gençlerimize önem veriyoruz. Çocuklarımıza önem veriyoruz. Burada Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerimlerini, dualarını hepsini inşallah burada öğrenecekler. Rabbimin izniyle.
İnşallah.
Yani bunlar burada o manevi havayı, o atmosferi tatmaları bile bizim için yeterlidir. Yani hocaya olsun, imam olsun, bunların cami olsun, caminin mihrabı olsun ya da işte minberi olsun, kürsüsü olsun, bu nedir, ne değildir, belki bunu hiç tanımayan çocuklar olacak. Burada işte bunları tanıyacaklar, bunları görecekler. Bazen anlatıyoruz. Geçenlerde belki yaşı 14-15'e gelmiş, belki 16'ya gelmiş. Çocuğa soruluyor. Çocuk işte bir abimiz anlatıyor. Hani sabah namazını soruyor. Sabah namazı kaç rekat diyor? 6 rekat diyor mesela. İşte bu Camiyle, cemaatle, işte burayla irtibatı koparıldığı zaman bu oradan gidiyor. Ama burada çocuk gelse, namaz kılmasa dahi şurada şu havayı, atmosferi teneffüs etse o bile yeterlidir. Orada öğreniyor yani.
Evet Allah inşallah.
Allah'ın izniyle. Kur'an kursumuz hakeza aşağı tarafta zaten, orada da bayanlar için olsun ya da 4-6 yaş için olsun artık olabildiğince imkanlar nispetinde. Hocalarımız var burada. Nereden baksan belki 25-30 tane hocamız var. Hepsi aşağı taksileriyle 1,5 kilometre ileride namaz için iniyorlar.
Aynen potansiyel olan öğrenci.
Kendi yavrularımız da iniyor.
İnşallah.
Aha, geçenlerde Niyazi hocamın oradayken benim çocuk işte yanında arkadaşlarıyla beraber cuma namazı için öğretmenleri
Yavrum öğrencimiz. Yani.
7-8 kişi vardı ya.
getiriyorlar. 7-8 kişini getiriyor ama 50 tanesi 100 tanesi burada kalıyor. Hepsi gelemiyor.
Evet.
Hepsinin şeyi olmuyor.
Aynen. Buranın cemaati içinde.
Fırsatı olmuyor, imkanı olmuyor. Kimisi geliyor, kimisi gelemiyor. Şurada olsa Allah'ın izniyle hepsi, yani ayırt etmeksizin hepsi gelirler. Burada namazlarına eda ederler. Mezarlığımız hemen şurada yakın.
Hocam cami ahlakın öğrenildiği, ibadetin öğrenildiği, ondan sonra maneviyatın öğrenildiği yer.
Yani
Cami güven, cemaat güven, imam güven. Yani bu hepsi güven kelimesi temelinde.
evet.
Hatta eski filmlerde şey var, böyle bir sahne olur yani oluşur. Bir tane çocuk falan bebek bırakacak olsalar cami kapısına bırakırlar.
Aynen.
Yani güven yer.
Güvenilir yer çünkü.
Güven yeri.
Huzurun merkezi, güvenin merkezi camiler ya.
Şimdi yani bir disko kapısına, bir barın kapısına bir bebek bırakma sahnesi yoktur.
Yani kimse. Aynen. Herkes ya.
Yani inşallah yani maneviyatın olduğu, oluştuğu, ahlakın
Evet.
Yani.
öğrenildiği, geliştiği yerler camilerimiz.
Hepsi de aynen.
Neslimiz için Allah'ın izniyle inşallah yani çabamız odur.
Aynen. Sayın hocam şimdi hepsi de hepsi Kabe'nin birer şubesi. Burası Kabe'nin bir şubesi, öbür taraf Kabe'nin bir şubesi.
Evet.
Yani hepimiz buradan Çağlayan'dan Kabe'ye yöneliyoruz.
Evet.
Nerede olursa olsun. Hani diyemeyiz ki ya bu burada ne işi var diyemeyiz. Ya da işte memleketimde olsun, şurada olsun, burada olsun demiyoruz. Daha hani ifade buyurduğumuz gibi neydi? Ben işte Konya'danım, hocam işte Aladağ'dan, yine sen Osmaniye'densin, hocam Van'dan, Karaisal'dan bir abimiz işte. Hepimiz farklı farklı yerlerdeyiz ama mekan bir, odaklandığımız bir, hepsi, camilerimizin hepsi bizim.
Cami bizim hocam. Camimiz bizim.
Yani Allah'ın izniyle bir de şu da var. Yani camiler olsun, hocalarımız olsun, dini mübin İslam'a hizmet eden kim olursa olsun, bunları zedelemeye çalışan, bunları işte tahrif etmeye çalışan, altını oymaya çalışan kimseler var. Biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Edebimizde, hayamızda, çalışmamızda, gayretimizde her zaman insanların yanındayız. Her zaman Allah'ın izniyle ve insanların yanında da olmaya devam edeceğiz. Bir sıkıntısı olanın, bir derdi olanın, kederi olanın her gün Allah'ın izniyle biz buralardayız yani. Sizlerden de istirhamımız, desteğimiz.
Yani eliyle, diliyle, işte gönlüyle, maddi olsun, manevi olsun sizlerden yardımlarınızı istirham ediyoruz. Sizlerden bekliyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah Rabbim yardımsız bırakmıyor. Bir kimse kendini kenara çekerse de yani kenara bırakırsa kendini kenara bırakmış olur. Sadece kendisini mahrum bırakmış olur. Yani burası yine devam eder. Burası boş kalmaz. Bu devam eder yani kesinlikle. Hani ben kenara çekildim, onlar ne yapıyorsa yapsın gibi bir şey yok. Allah evini yardımsız bırakmıyor.
Allah bırak Hocam bırakmadı.
Sahipsiz bırakmıyor.
Bırakmadı hocam. Bırakmadı.
Bırakmadı. Bugüne kadar da bırakmadı.
Bırakmadı gerçekten.
Darda kalmadık, zorda kalmadık. Yalvarmadık, ağlamadık, sızlamadık. Her zaman Allah'ın izniyle birileri geldi, yardımlarını etti, desteklerini yaptı ve şu ana kadar da belki de ilk hedefte bizim şu alt kısım hocam, şu alt kısımda ben diyordum ki ya şurayı yapalım bitirelim. Hani birinci katla daha sonra devam etmez, biraz ağır olur falan diye düşünürken Ahmet hocam burada kendisi dedi hocam devam edelim dedi.
Birinci kat tamamen.
Allah'ın izniyle olur dedi.
Ehelallah.
Aha şimdi yani önce Allah'ın izniyle
Önce Allah, önce Allah. Nasip eden Allah.
Allah kolaylaştırıyor derken tek insan.
hepsi oluyor.
Şükürler olsun Allah'ımıza.
Yani kış ayıydı. Bahar geldi, baharımız doğdu. Yine bir kış ayı, yine bahar doğacak, yine bahar gelecek.
Ama bu gelen Bahar hocam mescitle geliyor.
İnşallah mescidimiz de gelecek bu bahar.
Geçen
Şehrin göbeğinde hocam böyle bir cami hızlı gitmemiştir. Ha.
Aynen, keşke bu merkezimizde olsa, insanlar görebilseydi keşke.
Yok. Evet. Merkezde bile Kozan'da falan sağda solda böyle hızlı giden bir cami yok hocam.
Allah razı olsun.
Merkezde öyle olmayın.
Hep cemaatimize işte destekleyenlerden Allah razı olsun.
Yani tabii. Yani izleyen kardeşlerim, Saimbeyli'den olanlar gelsinler, görsünler, baksınlar. Belki gören olmuyor, belki uzakta kalıyor ama keşke bu merkezde olmuş olsaydı. Bazen arzuluyoruz. Bakıyoruz bizim merkez camimiz ufak. Pandemi döneminde çok sıkıntılar yaşadık. Dışarıda namaz kıldık. Soğukta dizlerimiz üşüdü. Yani birçok kişi cumaya gelemedi.
Aynen. Cuma günü de öyle. Yazın herhalde. Yazın dışarıda kılınıyor.
Ama böyle burası olsaydı bölünürdü. Hiç şey olmazdı.
Evet.
Bir kısmı buraya gelirdi, bir kısmı oraya giderdi. Allah'ın izniyle.
Altta kılan olurdu hocam. Üstte her taraf taksim edilirdi yani.
Tabi altta, üstte, her tarafta olurdu.
Sıkıntı olmazdı.
Evet. Şükürler olsun hocam.
Yani ihtiyaç belki dışarıdan ihtiyaç gibi gözükmez ama çok ihtiyaç. Acil ihtiyaç hem de. Elzem olan, olmazsa olmaz.
Vallahi hocam
Yani şöyle değil hocam. 5 vakit namazı hani kaç kişi geliyor bu hesap değil yani.
o hesap değil hocam.
Bizim hesabımız farklı yani. O şekilde düşünmedik biz.
Allah'ın izniyle inşallah. Allah razı olsun. Eliyle diliyle tekrar tekrar söylüyoruz. Eliyle diliyle gönlüyle katkıda bulunan herkesten Rabbim ebeden razı olsun. Rabbim bedenlerine sağlık eylesin, yaptığı yardımlarını, dualarını, evlerine huzur eylesin, kazançlarına bereket eylesin inşallah. Allah razı olsun. Katkılarını, desteklerini, dualarını her daim bekliyoruz, istiyoruz bizi izleyenlerden. Tekrar şöyle kapatalım hocam. Şu anda alt katta Kur'an kursu diye düşündüğümüz yerimiz var. Orayı sıvıyoruz.
Hı hı.
Hava şartları uygun. Bir hafta 10 gün don olayı yok. Eksiye düşmüyor hava burada. Yağmur var.
Hı hı.
Dolayısıyla sıva yapmamıza bir sakınca yok Allah'ın izniyle inşallah. Orayı sıvayıp hemen ibadete açalım istiyoruz yavaş yavaş.
İnşallah. Allah'ın izniyle.
Zaten camilerde genellikle böyle oluyor.
Yani aynen.
He.
Aynen.
Evet, Allah'ın izniyle inşallah. Tekrar dinleyenlere de teşekkür ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz hocam.
Eyvallah.
Bu ev kardeş burada kışın kalan var, yazın kalan var burada.
Maşallah. Yaz için yapmış değil mi?
Yazlık ev buraya.